Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam Ramazan abi, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Ali Usta, sizi sormalı.
İyi abi, çok şükür vallahi, iş güç ya, kovalamaca, uğraşmaca.
İyiyiz abi.
Aman aman iyi olun da. Hele oradan bana böyle bir bol acılı dürüm yap Ali Usta.
Demek ki Ramazan abiyle böyle samimi olunca anlaşılıyormuş. Ben de samimi olayım da aramız düzelsin.
Tamam abi, sana yapıyorum bol acılı bir dürüm şimdi. Hemen geliyorum abi, sen yapsana Ramazan abi dürümünü.
Ben yapayım abi.
Ben hemen geliyorum. Geç hemen.
Hemen yaparım abi. Ramazan abime şöyle güzel bir tadımlık vereyim.
Yakalasın abi.
Ne? Lan çiğ köftesinde bağımlılık mı yapıyorlar? Ver şunu bana.
Al abi.
Şu benim dürümümü çabuk yap.
Tamam, yapıyorum abi. Lan gene tutmadı. Son bir defa şansımı deneyeyim bak. Dürümün hazır abi.
Tamam tamam, ver şu dürümü.
Buyur abi.
Ver şunu bana.
Buyur abi, dürümünü al.
Senin dürümünün de, senin de.
Lan adam dürümü de aldı gitti. Ben Ali abiye ne diyeceğim şimdi?